Evet arkadaşlar, e, burada görmüş olduğunuz deney düzeneğimiz. Burada iki farklı mikro denetleyicimiz var. Şu an burası fazlasıyla karışık. Ben ayrı ayrı da anlatacağım ama nasıl çalıştığını görmemiz açısından. Bu gö-, yakından görmüş olduğunuz basınç sensörü. E, burada bir tane Arduino Nano var. Burada bir tane C, Seeeduino var. İki tane LoRa'mız var. LoRa'ların her biri bir mikro denetleyiciye bağlı. E, ve burada bir proses izliyoruz. Nedir o? Bilgisayarımızın U A R T'tan gelen veri Arduino Nano'ya, Arduino Nano'dan LoRa haberleşme modülüne, haber, LoRa haberleşme modülünden diğer LoRa'ya, LoRa'dan mikro denetleyicimize bir emir zinciri geliyor ve mikro denetleyicimiz B M P basınç sensöründen basınç okuyup bu veriyi aynı prosesi tersten olacak şekilde, yani LoRa'ya, LoRa'dan öbür LoRa'ya ve oradan U A R T'tan bize geri gönderiyor. Bunu şimdi çalıştırarak bilgisayardan çalıştıralım, görmeye çalışalım. Şimdi çalıştırdığımız zaman, e, bazı sinyallerin geldiğine dair ledler yanıp sönmeye başlıyor sistemde. E, burada şu anda da okumalar gerçekleşiyor. Bilgisayarımız bu değeri çoktan okudu ve altitude'umuz böyle bir değermiş.